Değerli izleyiciler, Süper Lig'de 15 Ağustos Cuma günü oynanacak karşılaşmalarla ikinci hafta başlıyor. 21.30'da Galatasaray Fatih Karagümrük maçı var. Hakem Ozan Ergün yönetecek karşılaşmayı. Biz yayına girdiğimiz saat itibariyle bu karşılaşma henüz başlamamıştı. Cumartesi günü saat 19'da KOCAELİSPOR Samsunspor karşılaşması var. Birazdan ayrıntılı bir biçimde bu karşılaşma hakkında değerlendirme yapacağız. Muhtemel 11'leri vereceğiz. Hakem Zorbay Küçük olduğunu belirtelim. Haftanın diğer maçlarını hızlıca sayalım. Alanyaspor, Rizespor, Göztepe, Fenerbahçe Cumartesi günü oynanacak diğer karşılaşmalar. Pazar günü Gençler Birliği, Antalyaspor, Konyaspor, Gaziantep FK, Beşiktaş, Eyüpspor, Başakşehir, Kayserispor karşılaşmaları var ve pazartesi günü de Kasımpaşa ile Trabzonspor karşı karşıya gelecekler. KOCAELİSPOR Samsunspor maçına geniş bir parantez açacağız demiştik. Kocaeli Stadı'nda oynanacak olan karşılaşma saat 19'da başlayacak. Mücadeleyi hakem Zorbay Küçük yönetecek. Sezona sahasında Gençler Birliği'ni 2-1 yenerek başlayan Samsun ekibi Kocaelispor karşısında da tabii ki galibiyet almak istiyor. Karadeniz ekibinde Musaba sakatlığı nedeniyle bu karşılaşmada oynamayacak. Ve yeni transferler, bugün yapılan yeni transferlere de tabii belki tribünden maçı izlerler. Yer verilmeyecek. KOCAELİSPOR ise ligdeki ilk galibiyetini almak istiyor. Yeşil Siyahlı ekip Süper Lig'de son olarak 24 Mayıs 2009'da İstanbul Büyükşehir Belediyespor'a karşı taraftarın önünde mücadele etmişti. Yıllar sonra tekrar taraftarıyla Süper Lig'de buluşuyor. Kocaelispor'a da hoş geldiniz diyelim bu vesileyle. Sevdiğimiz, saydığımız bir camia lige büyük renk katacak ve inşallah başarılı olur diyelim. Kendilerine Süper Lig'de başarılar dileyelim. Muhtemel 11'leri saymaya başlayalım efendim. Samsunspor'la başlayalım. Kalede Okan ile Samsunspor'un başlamasını bekliyoruz. Sağ bekte Zeki, stoperlerde Şatka van Drongelen, sol bekte Thomasson, orta sahada ön libero mevkiinde Celil geçen hafta oynamıştı. Yine Celil'i bekliyoruz ama Makambu da oynarsa şaşırmayacağız. Ençam ve Holse orta sahada 8 ve 10 numara mevkilerinde oynayacaklar ve ileride Emre, Dimatta, Marius üçlüsünü bekliyoruz. Bir ihtimal Dimatta'nın yerine Muya da oynayabilir. Muya geçen hafta Gençler Birliği karşılaşmasında bir hayli iyi bir futbol ortaya koymuştu. Gelelim Kocaelispor'a. Kadrosunu güçlendirmek isteyen Kocaelispor, Beşiktaş'tan sezon sonuna kadar kanat oyuncusu Can Keliş'i kiraladı bu karşılaşma öncesi. Daha önce prensip anlaşmasında varılan Karol Linetti ile de sağlık kontrolünün ardından 1+1 yıllık sözleşme imzalandı ama bu iki oyuncunun Samsunspor karşısında ilk 11'de oynaması biraz zayıf ihtimal gibi görünüyor. Bu arada tabii Viteşka geçen haftaki Trabzonspor karşılaşmasında ön çapraz bağlarının koptuğu için 6 ay süreyle oynamayacağını Bilgisi var. Kendisine geçmiş olsun diyelim. Kocaelispor camiasına da geçmiş olsun diyelim. Talihsiz bir sakatlık. Muhtemel 11 olarak ev sahibi ekibin, Körfez ekibinin kalede Jovanovic, geri dörtlüde Ahmet, Dijksteel, Apindongaye, Haydara, orta sahada Samet, Yo, Chow ve ileri üçlüde Oğulcan, Mendes, Petkovic 11 ile başlamasını beklediğini söyleyelim. Jovanovic kalede güven veren bir kaleciyi Trabzonspor maçında gördük. Disiplinli bir top oynuyor Kocaelispor. 90 dakikaya o şeyi yayabiliyor Trabzonspor karşısında mesela son yarım saatte deplasmanda olmasına rağmen fizik üstünlüğüyle ayakta kalan takım Kocaelispor oldu ve kaleci Uğurcan'a borçlu bence 3 puanı Trabzonspor. Petkovic çok gol kaçırdı Trabzon maçında ama önemli bir forvet. Yine Mendes, Oğulcan bunlar bilinen forvetler, etkili forvetler. Ancak Trabzon maçında gole ulaşamamışlardı. Bir de Yo diye bir genç futbolcu var. Sanıyorum 19-20 yaşlarında çok genç bir futbolcu. O da Trabzonspor karşılaşmasında çok iyi bir futbol ortaya koymuştu. Kocaelili dostlarımız bu futbolcunun geleceğinin parlak olduğunu, Kocaelispor'a önemli paralar kazandırarak ilerleyen yıllarda dünya futboluna servis edileceğini söylüyorlar. Bu oyuncuları tabii dikkatle izleyeceğiz. Güzel bir maç olacak. İki saygın camia Süper Lig'de geçmişten bu yana önemli imzaları bulunan iki camianın karşılaşması. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Tabii Samsunspor taraftarı olarak ben şahsen Samsunspor'a daha çok başarılar diliyorum. Bunu da herhalde Kocaelili dostlarımız anlayışla karşılayacaklardır. Hepinize saygılar sunuyorum. Hem Kocaelispor taraftarı dostlarımızı hem Samsunspor taraftarı dostlarımızı TV55'e abone olmaya davet ediyorum. Çünkü bunu niye söylüyorum? Samsunlular zaten bizi biliyorlar ama Kocaeli dostlarımız da bizi bilsinler. Biz tarafsız yayın yapmaya çalışan bir kanalız ve Anadolu takımlarının ezilmesine her zaman itiraz ediyoruz. Kocaelispor'un da zor gününde yanında olacağımızı söz vererek bütün Kocaelispor taraftarlarını bekliyoruz efendim. Yeniden görüşmek üzere.